Yiğit babasıyla denizde. Kayaya mı geleceksin? Bu kayaya gelecekmiş babası.
İmdat!
Evet, Muğla Fethiye'deyiz.
Boğuluyoruz.
Denizde.
Boğuluyoruz. İmdat!
Ay, Yiğit'le babası boğuluyormuş.
İmdat de bağır. Bağır bağır imdat de.
Geleyim mi kurtarmaya? Gitse.
Kurtarsınlar bizi bak, batıyoruz batıyoruz, kurtarsınlar.
Yiğit. Bağır Yiğit, kurtarmaya gelsin seni birisi.
Kurtarsınlar.
Ay, Yiğit kayaya gelmek istiyor, gelemiyor.
Ay, batıyor batıyor. Batıyor.
Yiğit kayaya gelmek istiyor. Gel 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 gel. Az kaldı, biraz daha yüz Yiğit.
Batıyor. Ah.
Yiğit biraz daha yüz.
O boğuluyoruz. Ağzıma su kaçtı Yiğit. O. Bak.
Yiğit. Kurtaramıyorum, ben de gelemiyorum.
Kurtarın bizi. Kurtarın.
Ben de gelemiyorum. Ay, babasını boynundan tutup çekiyor.
Bak
Boğuluyorum derken.
boğacağım beni.
<laughs> Az kaldı.
Az kaldı. Az kaldı.
Az kaldı. Gel kıyıya gel. Kıyıya gel. Gel bu kayalara gel.
Az kaldı.
Gel bu kayalara gelsin oğlum. Ay geldi Yiğit.
Dur dur, ayağını basma oralara, dur.
Yiğit geldi.
Basma orana. Elini keser orası. Dur.
Ay.
Otur şöyle, otur otur otur.
Evet. Yiğit çıktı.
Bak bakalım şimdi. Oh, kurtulduk be.
Yiğit çıktı bu kayalar. Böyle büyük kayalar bunlar.
Oy bir daha düştük düştük düştük. Düştük düştük.
Yiğit tekrar denizde düştü.
Düştük düştük. Oh.
Ay, Yiğit güzel mi su?
Kurtarın bizi, kurtarın be. Güzel mi?
Su güzel mi oğlum?
Heh. Tekne mi ki?
Yiğit beni duymuyor ki keyiften. Teknemiz de orada duruyor.
Bak anne sana ne diyor?
Teknemiz orada. Yüzeceğim mi teknemize kadar?
Su güzel mi diyor? Çok
Oh, çok cici, çok cici.
çok mu? Ayak değiyor mu suya? Ah.
Ayağın değmiyor bence. Hayır.
Kurtuldun mu? Oy ayağım burada. Nerede ayağım bakayım bir. Hoppa <laughs> burada.
Oo, ayak gördüm orada.
Öbürkü neredeymiş?
Oy, bir tane daha ayak gördüm.
Burada. Burada. İki tane ayak var burada, yakaladım.
Yiğit'in ayağını gördüm.
İki tane ayak yakaladım. Bu iki tane de elim var senin.
Ayak gördüm Yiğit.
Sen kendin mi yüzeceksin? Yüz bakayım hadi. Yüz bakayım kendin. Su mu yuttun sen?
Babasının boynunu bırakamıyor ki.
<laughs> Kim kafama vurdu? Kim kafama vuruyor benim?
Şapkamız gitti. Şapkamız gitti. Yiğit yakala, şapka batıyor gitti.
Şapka gitti lan. Şapka gitti. Hadi yüzelim, alalım onu, koş.
Şapkamız battı.
Çek böyle. Böyle. Kendin, kendin yüz, kendin.
Şapkamız gidiyor.
İki elinle yüz, iki elinle.
Şapkamız gidiyor Yiğit.
Yüz, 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 yüz. Al onu al.
Al. Al.
Yiğit şapka gidiyor şapka.
Uzat elini, uzat uzat. İki elini uzat. İki elini uzat. Hadi. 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 Oo, kurtardı.
Çok güzel. Aferin.
Tak şunu kafana. Bir daha düşürme.
Şöyle iki tane daha bot yaklaşıyor.
Bir daha düşürme şapkanı.
Böyle bize göre, bize doğru.
Kurtardık şapkayı da. Evet.
Hadi bir bay bay yapalım.
Bay bay yap bakayım, bay bay.
Bay bay. Oo, Yiğit ne yapıyor? Yiğit ne yapıyor? Yiğit.
Atla bakayım böyle. Zıpla.
Yiğit ne yapıyor? Yiğit. Yiğit ne yapıyor? Oy, Yiğit nereye çıktı? Hadi oradan bir bay bay yap bana Yiğit. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.